Evim neredeyse bitmek üzere. Şu taşları da şöyle yerleştirelim. Tamamdır bakalım. Tek blok adamdaki evim bitti. Şimdi buraya çok güzel bir tarla yapacağım ve sonra yemek ihtiyacımı da gidereceğim. O, bir saniye. Bu da ne böyle? Oha! Karşıdaki tek blok adası ne arkadaşlar? Orada bir kraliyet var, krallık var. Oh, hemen oraya gitmem lazım. Acaba orada kimler yaşıyor? Çok merak ettim. Şöyle toprakla hemen karşıya geçmem lazım. Vay canına. Pembe bir krallık ilk defa görüyorum gerçekten. Efsane gözüküyor. Hemen hemen hızlı bir şekilde oraya gitmem lazım. Acaba orada kimler yaşıyor? Acaba orada yaşayan kişiler bana yardım eder mi? Çok merak ettim. Ama tabii de gidip sormam lazım. Şöyle şuradan şöyle yolumuzu yapalım. Şuraya da şöyle bloklarımızı koyalım. Tamamdır. Geldim. Aa, bir saniye, bu da ne? Prenses Gökçe. Gökçe Kalesi mi? Oha! Aa, Tombiş, Arda.
Hey, bir saniye bir saniye. Senin buraya girmen yasak.
Aynen öyle kardeşim. Senin buraya girmen yasak. Eğer girersen işini bitiririz. Tam emir var.
Aynen öyle, buraya girmen yasak Göğe amca.
Ya neden ya? Ben de sizinle yaşayayım lütfen. Sizin odanız gerçekten de çok iyi gözüküyor.
Hımm.
Krallık, benimkisi normal bir ev.
Neler oluyor?
Aa, Gökçe geldi. Gökçe merhaba.
O ses de ne hey?
Hey, uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Prensesimizden uzak dur.
Aynen öyle kardeşim, uzak dur buradan.
Bir saniye, neler oluyor ya?
Benim gibi bir kraliçenin yanına nasıl yakınlaşmaya cesaret edersin? Ayrıca buraya ait değilsin. Buradan hemen gitmen gerekiyor Gürol.
Neden ya? Ben de sizinle birlikte yaşamak istiyorum.
Sen kapıdaki uyarıları görmedin mi?
Evet, kapıdaki uyarılara baksana oğlum.
Aa, tamam Arda, ne vuruyorsun ya? Bir saniye, ne yazıyor burada ya bakayım. Gürol giremez. Ünlem ünlem ünlem. Burada ne yazıyor? Gökçe Krallığı. Ya ben ne yaşamak istiyorum sizinle?
Hı hı.
Benim çok kötü adam.
Ne demek benim karşımda bu şekilde konuşabilmek ya? Hemen adana geri dön, çöplük adana. Duydun mu bakalım ya da çöplükte yaşa.
<laughs> Bak burası senin evin kardeşim.
Nasıl ya? Gürol'un yeri mi? Burada çöpler var.
Evet Göğe amca, birazcık çöpleri karıştır bakalım. Belki eşya bulursun kendi. <laughs>
Ya ben burada ne yapacağım ya? Bir de benimle dalga geçiyorsunuz ya. Oo.
Atın şunu adamdan yeter artık ya sıkıldım bundan. Hadi yürü bakalım dedim sana hadi.
A. Hey, hey, bırakın beni, bırakın beni.
Yürü bakalım. Bir daha geldiğini görmeyeyim. Bir daha gelirsen seni aşağıya atayız.
Aynen öyle kardeşim, bir daha buraya gelme. Al yolunu da kırdık, gördün mü? <laughs> Eğer çok istiyorsan şu yandaki kaka adasına gidip orada yaşayabilirsin. Tam sana layık. <laughs>
Nasıl yani ya?
<chuckles> Ben gidiyorum.
Aa, kaka adası mı? Orası sizin yeriniz, sen mi oraya gidin gidin. Ezikler, ezikler.
Hadi lan oradan ezik seni. Git dandik adamla yaşamaya devam et. <laughs>
Of ya. Arkadaşlar Gökçeler beni almadı adasına ya. Ben burada ne yapacağım? Onların adası çok güzel, baksanıza. Keşke onlarla birlikte yaşayabilseydim. Ama şimdi onlar gününü görür arkadaşlar. Şimdi bir köylüye dönüşeceğim. Sonra krallığının içine sızacağım arkadaşlar. İçerisini çok merak ettim. Acaba nasıl bir yermiş Gökçe'nin kral adası? Hadi bakalım o zaman. Herkes şu anda video like atsın. Eğer şu anda video like atarsanız arkadaşlar ben bir köylüye dönüşeceğim. Hadi bakalım, lütfen video like atın ve köylüye dönüşelim. Hadi hadi. İşte bu. Yaşasın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir köylüye dönüştüm. Hadi bakalım şimdi. Hemen yanlarına gidelim şöyle. Uf ya Arda ya yolu kırmış arkadaşlar. Aman neyse. Ben yeniden buradan böyle yol yaparım. Hiç sıkıntı problem değil. Hadi bakalım şu ilerleyelim. İlerleyelim. Bir de şuraları şöyle bloklarımızı koyalım. Tamamdır. Şöyle zıplayalım şuradan. Hey merhaba merhaba.
Hey, orada dur bakalım köylü. Neden geldin buraya?
Ben buraya size kölelik yapmaya geldim efendim. Hizmetinize gelmeye geldim.
Hizmetçi olacaksın demek ki.
Neler oluyor yine bu ses de neyin nesi? Ne oluyor Tombiş Arda?
Gökçe Kraliçem, Gökçe Kraliçem. Bu köylü sizin hizmetkarınız olmak istiyormuş. Öyle diyor.
Hımm.
Evet evet, size hizmet etmek istiyormuş. Bunu alalım mı, ne diyorsunuz?
Olabilir aslında. Bütün hizmetlerimi yerine getirecekse evet, bir süre burada kalabilir.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. <laughs>
Hadi gel bakalım, şimdi içeriye gir. Hizmet yapacaksın. Gökçe Kraliçe ne isterse onu yapacaksın.
Tamamdır efendim. Ne isterseniz onu yapmaya hazırım. Vay canına arkadaşlar, şu içine bakın. Vay be. Burada mutfak var. Çok güzel yemekler var. O çok güzel.
Hey, sen ne yaptığını zannediyorsun? Öyle etrafta gezemezsin, duydun mu beni?
Evet, getir etrafta. Gökçe Kraliçem neyse şunu yap.
Tamam tamam, özür dilerim. Gökçe Kraliçem, ne istiyorsunuz? Her şeyi yaparım.
Şuradaki yemekleri önüme getir hemen. Karnım acıkmaya başladı. Gurulduyorum resmen.
Tamamdır, hemen getiriyorum Gökçe Kraliçem. Uf ya, bir de bunun hizmetçisi olduk arkadaşlar. Ben bu durumu hiç sevmedim ya. Neyse çaktırmayalım da şöyle belki buradan bir şeyler çalarız. Tabii ki Gökçe Kraliçem, buyurun. Burada yemekleriniz burada. Afiyet olsun.
Aferin köylü. Hadi bakalım. Şimdi birazcık Gökçe Kraliçe eğlendir. Şaklabanlık yap.
Evet, şaklabanlık yap.
Hı hı.
Hadi hadi.
Ne, şaklabanlık mı yapayım?
Evet, mesela bir köpek taklidi çok iyi olabilir. Ne bileyim, kuş olur, bir şeyler yap. Ayı da olur, maymuna da benziyorsun, maymun da olur.
Ne, maymuna benziyorum, köpek taklidi mi yapayım?
Hı.
Ya ben onları yapmak istemiyorum kraliçem ya.
Evet.
Beni hayvan yaptınız siz ama.
He, ne diyorsun sen ya? Senin karşında bir kraliçe var. Bu evrenin en büyük kraliçesi. Şimdi geç karşıma ve köpek taklidi yap.
Eğer yapmazsan işini bitiririz diye duydun mu köylü?
Evet, içini bitir senin.
Tamam. Tamam, sakin olun, sakin olun ya. Niye kızıyorsunuz arkadaşlar? Yaparım. Of, neydi? Maymun taklidi mi? Ben bir maymunum. Ben bir maymunum. Ben bir maymunum.
Al 3 elmas verdim. 4 de yeter sana, tamam mı?
Oha arkadaşlar şuna bakın.
Çok komikti.
4 elmas aldım.
Hadi bakalım şaklama. Şimdi git dışarıda bizim emrimizi bekle. Dışarıda bekle, hadi çık çık çık.
Çık buradan, çık buradan. Hizmetçi çık çık.
Aa, tamam, kızmayın kızmayın, tamam. Of ya.
Hadi bakalım burada bizi bekle. Biz birazdan geleceğiz. Şimdi biraz kraliçemizle işimiz var.
Aynen öyle. Hadi gel Tombiş, içeri gidelim. Kraliçemizin bize ihtiyacı var.
Arkadaşlar şunlara bakın ya. Bana maymun taklidi yaptırdılar. Bu köylü olma işi gerçekten de biraz arkadaşlar saçmalıktı. Ama bakın. <laughs> 4 tane elmas aldım vallahi bu enayilerden. Neyse neyse. Tekrardan şöyle arkadaşlar kendi adama hızlıca gideyim. Bu 4 tane elması arkadaşlar sandığıma koyayım. <laughs> Şuradan şöyle hemen bir tane çalışma masası yapacağız. Çalışma masamızı şöyle koyalım. Sonra bu çalışma masamızdan da bir tane sandık yapacağız. Sandığımızı buraya koyacağız ve elmaslarımızı buraya koyacağız. Yaşasın, 4 tane elmasım oldu. Ama arkadaşlar bu böyle hizmetçi olayı olmaz. Benim aklımda daha da güzel bir fikir var. Ne yapacağım biliyorsunuz mu? Şimdi bir kıza dönüşeceğim. Ve sonrasında da arkadaşlar Tombiş'ten bana bedava eşya vermesini isteyeceğim. Woohoo! Ve bu sayede de kendi adamı daha da yükselteceğim arkadaşlar. Gökçe'nin krallığından daha iyi olacak. Hadi bakalım o zaman, hazırsanız bir kıza dönüşüyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir kıza dönüştüm. Şuna bakın, saçlarım kırmızı oldu. Pantolonum kısaldı, bir kot pantolon oldu arkadaşlar. Kısa pantolon ve tişörtüm oldu. Vay canına be, kesinlikle arkadaşlar Tombiş'i ben giderim tavlarım şimdi. Hadi gidelim bakalım şöyle Tombiş'i tavlamaya. Bu sayede arkadaşlar Tombiş'ten bedava eşyalar alacağız. Merhaba.
He? Merhaba hanımefendi.
Merhaba. İsminiz galiba Tombiş olmalı.
Evet. Benim ismim Tombiş. Sizin isminiz ne?
Benim ismim Fadime. Aynen, benim ismim Fadime.
Fadime Hanım. Gerçekten de çok güzelsiniz.
Tombiş, sen orada kimle konuşuyorsun kardeşim ya?
Hiç kimseyle konuşmuyorum.
Ha, beyefendi de kim?
Sana nerede? Çıksana ya. Kız benimle konuşuyor.
Hanımefendi, sevginiz var mı acaba? Çok tatlısınız da çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim ya, benim sevdiğim bir erkeğim var.
Hey hey, o kız benim.
Hayır benim.
Hayır benim dedim, benim dedim, benim.
Hayır o kız benimle konuştu ilk önce.
Hey durun orada neler oluyor? Bu ne saygısızlık? Durun bakalım.
Gökçe Kraliçem. Bu kız benimle konuştu ama Arda benim elimden almaya çalışıyor.
Hayır benimle konuşuyor ilk önce. Kraliçem ya.
Kesin sesinizi.
Bunlar konuşmadı.
Bu kız da neyin nesi? Sen de kimsin?
Merhaba hanımefendi, benim adım Fadime. Sizin burada krallığınıza yaşamaya geldim.
Başka isteğin arzun var mı? Alın atın şunu hemen saraydan hemen dedim.
Tamam ben onu atayım. Arda ile siz içeri girin kraliçem. Hadi bakalım Arda yürü içeri yürü yürü yürü.
Of ya iyi tamam. Kraliçem ya benim elimden kız aldı ya bu tombiş.
Bırak şimdi kızı Arda, gel buraya.
Tombiş, özür dilerim. Seninle tanışmak istiyordum sadece.
Önemli değil, önemli değil. Sana şey diyeceğim Fadime. Neydi o neydi? Sana istersen yardım edebilirim. Burası senin neden mi?
Evet ya, burası benim adam Tombiş ama maalesef ki hiçbir eşyam yok. Baksana, evim çok dandik kaldı. Keşke sizin gibi bir krallığım olsaydı.
Demek ki öyle bir krallık istiyorsun. Sana şimdi bir iksir vereceğim, tamam mı? Al bakalım bu iksiri.
İksir mi vereceksin? Bu ne iksiri ya? Yaratıcılık modu mu?
Evet, bunu içtiğin anda yaratıcılık moduna geçeceksin. Ve sonrasında da burayı istediğin güzel bir krallık yapabilirsin bu sayede.
Oha, gerçekten mi? Bu iksir bu işe mi yarıyor?
Evet Fadime.
Aa, bir saniye hemen denemem lazım Tombiş. Bir dakika arkadaşlar, Tombiş bana yaratıcılık modu iksiri verdi galiba. <laughs> Hemen şunu bir içmem lazım. Acaba gerçekten de etki ediyor mu? Ne? Oha, şuna bakın. Arkadaşlar yaratıcılık moduna geçtim. İstediğim her şeye erişebiliyorum şu anda. Vay canına. Tombiş, Tombiş gerçekten de sana çok teşekkür ederim. Şu an yaratıcılık modundayım.
Ya sana demiştim. İstersen sana burada yardım edebilirim. Sen benim kraliçen olursun. Ben de senin yardımcın.
Nasıl yani, yardımcım mı olacaksın?
Evet, ben zaten Gökçen'den bıkmıştım.
Şuna bakın arkadaşlar ya. Tombiş hemen de Gökçe'yi nasıl sattı bir kız için. <laughs> Tamamdır, olur Tombiş. O zaman buraya çok güzel şeyler yapalım, tamam mı?
Tamamdır, sen merak etme. Ben şimdi senin evini altından ve elmastan yapacağım.
Nasıl yani, elmastan mı yapacaksın?
Evet, izle şimdi bak beni çok güzel olacak.
Bir saniye, merak ettim ya. Elmastan nasıl olacak ki acaba? Bir bakmam lazım.
Bekle şimdi yapıyorum. Evin elmastan olacak, zengin evi. Hatta Gökçen'in evinden daha da güzel olacak.
Yani öyle diyorsun Tombiş. Oha, bir saniye. <gasps> Oha, taşlarım altına dönüştü.
Ya sana söylemiştim bak, üst tarafı da elmas oldu.
Oha. Vay canına. Elmas ve altından evim oldu. Aa, Tombiş, daha devam ediyor musun?
Evet, her yerini şimdi altın ve elmastan yapacağım. Sen merak etme Fadime'm benim.
Şuna bak Gökçe kraliçem. Tombiş bizi satmış.
Ne?
Ne? Nasıl yani? Ha? Neler oluyor orada? Bu nedensizlik. Tombiş buraya gel.
Hayır, ben artık sana çalışmam Gökçe Kraliçe. Ben Fadime için çalışıyorum. O benim aşkım.
Evet evet.
Demek beni bir kıza sattın Tombiş, öyle mi?
Evet sattım. Fadime'ye aşığım ben.
Evet, biz Tombiş ikimiz sevgiliyiz, tamam mı? Kıskanma. Hey, buraya gelmen yasak.
Hı?
Gelemezsin buraya.
Evet, buraya gelirsen işimizi bitiririz.
Ulan var ya sen nasıl bir satıcısın la? Kız için Gökçe kraliçemizi sattı Tombiş. Sen var ya vatan hainisi, vatan haini kardeşim.
Size ne la? İstediğimi satarım, istediğimin yanında olurum. Size ne?
Aynen öyle. Size ne? Size ne? Kıskanmayın. Bizim adamız daha iyi olacak.
Görürsünüz. Bundan sonra baş düşmanımsın Tombiş, duydun mu? Bize ihanet ettin. Sarayına ihanet ettin. Hadi gel Arda, gidiyoruz.
Aynen öyle. Osuruk, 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 osuruk.
Sensin osuruk kafalı pislik Tombiş. Kraliçem siz merak etmeyin, ben sizin yanınızdayım her zaman.
Teşekkürler Arda'cığım. Gerçekten çok sadıksın. Hadi gel bakalım.
<laughs> Tombiş gördün mü bak? Bizim krallığımız daha iyi olacak.
Onlar kıskanırlar. Anca arkamızdan havlar var, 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 var. Bütün her şey bizde var, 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 var.
Aynen öyle Tombiş. Onlar arkamızdan anca havlar var var var. Hadi gel bakalım. Şimdi biz evimizi yapmaya devam edelim. Gerçekten Tombiş ellerine sağlık ya. Çok iyi oluyor burası. O zaman ben de buraya Tombiş çok güzel bir park yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi park eşyalarımıza bakalım. Buradan bir tane kaydırak alalım arkadaşlar. Nasıl olsa Game Mode 1'deyiz. İstediğimiz her şeyi sınırsız bir şekilde alıyoruz. Bir de buradan bunu alalım arkadaşlar. Bir de salıncak alalım. O tatravalli alalım. Aa, dönen oyuncaktan da alalım. Maymuncuk da alalım. Tamamdır.
Sen var ya sen enayi Tombiş seni, sana ben bekle ok atacağım oğlum.
Sen ne diyorsun ya, ben de sana ok atarım. Seni pislik kardeşini.
Siz var ya eziksiniz, ezik krallık, ezik krallık.
Ezik krallık mı? Bakın.
Evet, eziksiniz. Hem de çok ezik.
Görüyorsunuz mu? He he, Gökçe Kral. Bak bakalım. Bizim evimize bak. Altından elmastan ya. Sizde bu kadar altın elmas var mı ezikler?
Yok, bizde mi? Var tabii ki. Daha fazlası var. Hazinemizde çok daha fazlası var.
Aynen öyle, aynen öyle. Gökçe kraliçem bizde o kadar para var mı ki ya?
Bu kadar yok. Var ama bu kadar değil.
Neyse çaktırmayalım, en iyisi biz eve gidelim, hadi hadi yürü yürüyelim.
Hadi hadi yürü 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 Arda, Allah. Vallahi gitgide güç alıyorlar ellerine.
<laughs> Gördün mü Tombiş? Bak kaçıyorlar bizden.
<laughs> Anca kaçarsınız anca.
Hadi bakalım Tombiş.
Sus ezik.
Ben şimdi buraya çok güzel bir park yapacağım, tamam mı? Sen onları takma. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya yeri şöyle bir kumdan yapalım ilk önce. Komutumuzu yazalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kum yaptık ama biraz daha aslında geniş olsa çok da fena olmaz. Şöyle yapalım bir. Heh, şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar buraya oyun alanımızı yapacağız. Bakın izleyin, çok iyi olacak. Bakın buraya bir tane salıncak koydum. Sonra arkadaşlar buraya bir tane şöyle bir kaydırak koyacağım hemen. Kaydırağımı da koydum. Bakın buraya bu oyuncaktan koyacağım. Sonra buraya tatravalli koyacağım. Buraya da arkadaşlar bir tane şöyle maymun oyunu koyacağım. Bir tane de böyle dönme oyunu koyacağım. Bakın çok güzel oldu. Parkımız efsane oluyor.
Bakın kralım, ben de buraya çok güzel bir şekilde evi düzenliyorum.
Aferin aferin Tombiş köle. İyi çalış bakalım. Neyse arkadaşlar, şimdi de buraya bir tane çok güzel bir ısıtmalı arkadaşlar, soğutmalı bir havuz yapacağım. Çok iyi olacak. Hadi bakalım şuraları şöyle kazalım. Birazcık daha şöyle kazalım arkadaşlar. Heh, oldu. Sonrasında arkadaşlar yerleri de şöyle kuvars bloğunda kaplayabiliriz. Bence çok süper durabilir. O yüzden şuraları şöyle kuvars bloğuyla kaplayalım hemen. Heh, burada havuzumuz olacak. Gördünüz mü arkadaşlar, çok iyi oluyor.
Efendim efendim, bakın şuraya bakın, bu geldi bu geldi.
Aa, ben şunları koyayım da kaçayım.
Aa, ne yapıyorsunuz benim yerimde? Bunlar da ne? Aa!
Şunları da koyuyorum. Koy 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 Arda, koy Arda. Iy, iğrenç kokuyor.
Aa, her yere çöp koydu, her yere çöp.
Iy.
Yürüyün gidin buradan, yürüyün gidin.
Çöp adası, çöp adası.
Yürüyün gidin. İşinizi bittiniz. İşinizi bittiniz yoksa.
<chuckles>
Gidin buradan. Gidin buradan. Git buradan. Git buradan.
Kaç kaç kraliçem, kaçmamız var bizi yoksa öldürecek, kaçalım.
Çöp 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 adası, çöp kokulu ada.
Aa! Hayır. Olamaz. Olamaz. Burayı kırmam lazım. Kırmam lazım. Hayır. Adama çöp koymuşlar. Çok kötü kokuyor burası ya.
Siz de çöpten ibaretsiniz. Çöplükler sizi. Çöp kutusu Gürol.
Uf, her yeri mahvettiler. Şuna bakın arkadaşlar ya. Korkunç eşyalar koymuşlar. Çöpler falan koymuş bunlar buraya. Şunları şöyle kırmamız lazım. Tombiş, bunlardan bizim intikamımızı almamız lazım.
Bence de kraliçem. Bence de aşkım Fadimem.
Ama Tombiş bana aşkım demesin olur mu?
Neden aşkım? Al bakalım, onları dinamit edelim.
Ben de onu diyecektim Tombiş. Gidelim onların adasını patlatalım ve yok edelim. Ne diyorsun?
Bence de.
Ama bekle bekle. İlk önce şuraya şu havuzumu tamamlamam gerekiyor. Bekle beni. Hadi bakalım. Hemen şöyle şu havuzu tamamlayalım arkadaşlar. Gideceğiz. Gökçe'nin adasına intikam alacağız arkadaşlar. Ve sonra da onları buradaki kaka adasına yollayacağız. Kimmiş kral kimmiş köle göstereceğim onlara günlerini. Hadi bakalım havuzumuzu şöyle yaptık. Sonra arkadaşlar şuraya şöyle sularımızı koyuyoruz. He, tamamdır. Havuzumuz hazır. Çok güzel oldu.
Vay canına, ama çok iyi.
Hadi bakalım Tombiş o zaman. Artık Gökçe Krallığı'nı yok etme vakti geldi bence.
Bence de kraliçem.
Hadi bakalım o zaman. Gidelim onlara savaş açalım. Ama ondan önce elime şöyle bir füze almam gerekiyor. Bir saniye alamadım. Şuradan. Heh, tamamdır. Hadi gel bakalım Tombiş. Yolu yap bana.
Yapıyorum kraliçem. Hemen size bir yol yapıyorum.
Hadi bakalım. Şimdi savaş zamanı. Hua! Buraya gelin bakalım. İşinizi bitirmeye geldik.
Aa, ne oluyor?
Aa, neler oluyor?
Ne oluyor burada?
Olamaz. Bu da ne?
Aa, olamaz. Kraliçem bunlar adamıza saldırıyor. Pislik hainler.
Kesin şunu hainler, kesin şunu savaşçılar, kesin.
Haha, işinizi bitirmeye geldik buraya Gökçe. Sen nasıl benim adama çöp koyarsın? Al bakalım.
Aa, olamaz.
Woohoo!
Adam mahvoldu.
<laughs> Al bakalım.
Ha, saraylığım, krallığım.
Birazcık da şöyle dinamit atalım adana. İşte bu, işte bu. Hatta yandaki yemek yerine de atıyorum.
Seni mahvedeceğim, duydun mu? Seni mahvedeceğim.
Bak bak bak. Gel gel bak. Bak buraya da atıyorum. Gördün mü? Adanı yok ettik. Ya ne oldun Gökçe? Bir anda köleye mi dönüştün yoksa? Ve bam.
Olamaz. Seni mahvedeceğim, duydun mu? Seni mahvedeceğim.
Hey!
Saçlarını yolacağım senin.
Hey bir saniye bir saniye. Sakın Fadime kraliçeme dokunamazsın, duydun mu?
İhanetçi de seni ihanetçi.
Evet Tombiş, ihanetçisin sen.
Çabuk Tombiş'i bırakın. Yoksa size füze atarım ve o tek blok adasından yollarım. Duydunuz mu?
Hı?
Tamam, ne yapmamızı istiyorsunuz peki söyleyin. Özür dileriz size kötü davrandığımız için.
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim ve bu adadan gideceksiniz. Siz artık bundan sonra Kaka Adası'nda yaşayacaksınız.
Ha? Kaka adasına mı? Zaten bu adanın yaşanılacak hali kalmadı ki.
Aynen öyle, bak biraz daha kalmayacak. Güm.
<chuckles> Bu yaptığınızı unutmayacağım. Bunun bedelini elbet bir gün ödeteceğim size. Elbet bir gün.
Olamaz, kraliçemin adası gitti.
Yürü Arda, yol yap şuraya, yürü bakalım.
Hadi hızlı hızlı. Hadi hızlı dedim, hızlı. Kaka Adası'nda sizi görmek istiyorum. Ben de o süre zarfında şöyle birazcık daha evinizi patlatayım sizin en iyisi. Huhu, işte bu. Gökçe Kraliyeti'nin sonuna geldik. Oha, bam. <laughs> Hiçbir şey kalmadı.
Bunun bedelini ağır ödeyeceksin, çok ağır.
Kraliçem buyurun. Bundan sonra yeni adamız burası.
<chuckles>
Kaka adası.
Çok kötü kokuyor, çok kötü. <chuckles>
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Gökçe'yi arkadaşlar kraliyetinden men ettik ve onları Kaka Adası'na yolladık. Bundan sonra Kaka Adası'nda yaşayacaklar. Ve bu savaşı da ben kazandım.